Her sabah evden çıkmadan ateşini takip et ve ölç. Eğer ateşin 37,5 derece ve üzeri ise ilk yöneticine haber ver, evde kal ve kendini izole et. Ateşin yoksa maskeni takıp evden çıkabilirsin. Servis ya da toplu taşıma beklerken fiziksel mesafeni koru, 2 metre kuralına dikkat et. Toplu taşımada mümkün olduğu kadar fiziksel mesafe kuralına uymalısın. Serviste kendi koltuğuna otur ve inerken ön koltuklardan başlayarak inilmesini bekle. Kendi aracın veya şirket aracıyla geliyorsan, araçta 2'den fazla kişi olmamalı. Havalandırma için gerekirse camları açabilirsin. Turnikelerden geçerken fiziksel mesafeni koru, 2 metre kuralını unutma. Ateş ölçümünde personelin talimatlarına uymalısın. İniş çıkışlarda merdivenin sağ tarafını kullan ve 2 metre fiziksel mesafe kuralına dikkat et. Zorunlu olmadıkça trabzanları tutmamalısın. Ofise geldiğinde maskeni çıkarabilirsin. Eski maskeni sadece atık maske için ayrılmış atık kutusuna atmalı ve gerekiyorsa yeni maskeni takmalısın. Çalışma masaları birbirinden en az 2 metre mesafede olacak şekilde ayarlandı veya araya separatör konuldu. Diğer çalışanlarla mesafeni korumaya dikkat etmelisin. Çalışma alanın birbirinden en az 2 metre mesafede olacak şekilde ayarlandı veya araya separatör konuldu. İş arkadaşınla görüşmek istersen görüşmeni kısa tutmalısın. Başkasının klavye ve faresini kullanma. Kullanmak zorundaysan önce dezenfekte etmelisin. İşbaşı toplantısında ve gün boyu her yerde fiziksel mesafeni korumalı, 2 metre kuralını unutmamalısın. Çalışma alanında ortak kullanılan her iş ekipmanını sana verilen dezenfektanla dezenfekte etmelisin. Gün içinde kendini kötü hissettiğin an hemen sağlık birimine gitmelisin. Elbette 2 metre fiziksel mesafe kuralını unutmamalı, gün boyunca her nerede olursan ol bu kurala uymalısın.
Ofiste kapalı alanda olduğunu unutma. Ofisler her saat başı en az 5 dakika süreyle havalandırılmalıdır. Ancak her fırsatta bulunduğun ortamı havalandırmayı tercih etmelisin. Toplantı odalarında 2 metre fiziksel mesafe kuralını koruman için gerekli işaretlemeler yapıldı. Toplantı odalarının cam ve kapılarını mümkün olduğunca açık tutmayı unutmamalısın. Gün içinde klimayı mümkünse çalıştırma. Çalıştırman gerekirse OYAK COVID-19 havalandırma ve iklimlendirme rehberine uygun şekilde kullanmalısın. Ellerini her molada sabunlu suyla en az 20 saniye yıkamalı, mümkün değilse el dezenfektanı kullanmalısın. Bu dönemde mümkün oldukça sigara içme ama içersen 2 metre kuralına uymalısın. Yemekhane kuyruğunda 2 metre kuralına göre belirlenen işaretlere uygun biçimde sıraya girmelisin. Yemeğini aldıktan sonra maskeni çıkarabilirsin. Eski maskeni sadece atık maske için ayrılmış atık kutusuna atmalısın. Her gün oturduğun yere oturmalısın, yemeğini mümkün olduğunca hızlı yemelisin ve yeni maskeni takarak yemekhaneden ayrılmalısın. Mesai sonunda maskeni çıkarabilirsin. Eski maskeni sadece atık maske için ayrılmış atık kutusuna atmalısın. İşten ayrılmadan ellerini su ve sabunla en az 20 saniye yıkamalı, mümkün değilse el dezenfektanı kullanmalı ve yeni maskeni takmalısın. Servis ya da toplu taşıma beklerken fiziksel mesafeni koru, 2 metre kuralına dikkat et. Serviste kendi koltuğuna oturmalısın ve toplu taşımada mümkün olduğu kadar fiziksel mesafe kuralına uymalısın. Kendi aracın veya şirket aracıyla geliyorsan, araçta 2'den fazla kişi olmamalı. Havalandırma için gerekirse camları açabilirsin. Maskeni eve ulaştığında çıkararak maskeleri biriktireceğin çöpe atmalı, kıyafetlerini de hemen çıkarıp diğer eşyalardan farklı bir yere koymalısın. Ellerini ve yüzünü en az 20 saniye sabun ve suyla yıkadıktan sonra ateşini ölçmeli ve akşam boyunca takip etmeli, ancak ailenle zaman geçirmeyi de ihmal etmemelisin. Kurallara odaklanalım, sağlıklı kalalım.